Çek abi çek buraları çek. Bak bulur mu ya?
Sağ taraf bekle. Sağ taraf bekle. Kılıç taraf bekle, bekle. Kırkmayın.
Burayı ablacığım şöyle yapacağız. Burada şimdi planlama var zaten. İçinde farklı sosyal donatısı olan kalan alana ilişkin de e, rezerv konut üreteceğiz. Rezerv konut nedir? Yani yatay mimari az katlı konutlar üreteceğiz. Bu konutları da yine bu mahallelerin dönüşümü için kullanacağız. Tamam mı? Yani bu binalara baktığımızda bunlar da riskli binalar. Dolayısıyla bu binaların dönüşümü için etap etap kullanacağız. Burada üreteceğiz. Yan mahalleye gideceğiz, diyeceğiz ki bak burada böyle sağlam güvenli konutlar var. Altyapısı hazır, işte okulu bitmiş, donatısı bitmiş, yeşil alan olmuş. Gelin sizi buraya taşıyalım. Oradaki değeriniz neyse o değerinizi koruyacağız. O değerinizin karşılığında eğer bir fark çıkarsa da onu da uzun vadede ödeyin diyeceğiz. Tamam mı? Yok efendim ben daha küçük yerde, orada iki yüz metrekarede oturuyorum, burada borçlanmadan daha az bir yerde oturayım derseniz de burada daha az yerde belki borçsuz da oturabilirsiniz. Ama tabii değer esaslı yapacağız. Bunun çalışmasını bakmak üzere zaten buraya geldik. Rezerv konutları üreteceğiz. Öyle öyle etap etap taşıyacağız, tamam mı?
Zaten bu alt...
Şimdi, şimdi ablacığım bak, şimdi burası yüz doksan dönüm. Burayı böyle yeşil alan e, bırakacağız. Eğitim alanı olacak. Yine burada tarihi hamam ve termal tesis alanı alarak ayrıldı. E, bir de rezerv konut alanı var bak şu bölgede. Yani burada durduğunda şu sol çapraz diyelim. Ee, okulun hemen yanında. Buraya da biz rezerv konut üreteceğiz. Önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde inşallah başlıyoruz. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Abla tamam, teşekkür ediyoruz.
Önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde başlıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biraz daha açalım arkadaşlar mesafeyi. Biraz daha açalım. Sen burayı niye şimdiye kadar vermedin? Türkiye vermedin. Tamam. E tamam, tasarım yaparsın. Ona göre imar planını. Ya biz önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde ihalesi
Tamam, ben bir ay içerisinde tasarım
Ama takip edeceksiniz. İlgilileri kimse, ilgilileri buradayız. Bence bu alanda, yani biz şuraları yıkıp bu alanda yoğun bir proje yapamayız. Bence bir, bir emsal. Yani, he? Yani yoğun bir şey yapamayız yani bunu yıkıyoruz ve gelip buraya aynı farklı bir şeyi çok güzel.
Yoğun şu an.
Ya şurada falan değil yani.
Proje yatırım yapacak.